Borazan, borazan. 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 Borazan, borazan. Sesim be. Borazan benim, değil mi? Ha, evet. <laughs> Nerede benim borazanım? Boynumda. Evet, boynumda. Hadi çal. Çalayım değil mi, Ramazan? Çal. Aa. Yat borusunu değil, ötekini çal, ötekini. Ramazan. Ne? Ne çalayım? <laughs> Oynak bir şey çal. Olur peki! <laughs> Öst, hayvan herif, <laughs> hücum borusunu çal. Ramazan.